Merhaba sevgili kovalar. Bugün yakın çevrenizdeki kişileri etrafınıza toplamak isteyebilirsiniz. İletişim ve etkileşimlerinize uyum, sıcaklık ve samimiyet hakim olabilir. İçinizdekileri dökebilirsiniz. Bugün 2 Mart 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah saatlerinde Yay burcundaki Ay son dördün fazına ulaşacak. Ay Balık burcundaki Güneş'le kare yapacak ve ardından Satürn'le kavuşacak. Güne gergin ve karamsar enerjilerle başlayabiliriz. Genel olarak görev ve sorumluluklar ciddi enerjiler verirken yorucu ve kısıtlayıcı enerjilerle de karşılaşabiliriz. Geçtiğimiz ay uğraştığımız bazı işlerin sonuçlarını alabiliriz. Genel olarak bir tamamlanma döneminde olduğumuz için gerekli ve gereksizi ayırıp düzenlemeler yapmamız mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Kova burcundaki Venüs ve Koç burcundaki Uranüs'le olumlu görünüm yaparken Başak burcundaki Jüpiter'le de kare açı yapacak. Bazı iyimser ve büyük beklentili proje ve isteklerimizde gerçeklerle yüzleşmemiz mümkün. Bu nedenle fikir değişiklikleri ve yol ayrımları da yapabiliriz. Burada yeni ve orijinal düşünceler, sürpriz tekliflerle de karşılaşabiliriz. Arkadaşlarımızdan yardım alabileceğimiz bir gündeyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.